Arkadaşlar, Minecraft'ın ikinci bölümünden merhaba. Şimdi benim yaptığım ikinci bir ev var. Gördüğünüz gibi şuradan giriş yapayım. Gördüğünüz gibi kapatayım. Camları uğraştırmak çok zor oldu. Mor yapmışım yanlışlıkla, sonra siyah yaptım. Şunları koyalım. Evim böyle arkadaşlar. Survivor'a geçeyim ben. Bir dakika. Evet, Survivor'dayım. Burada her şey var. Sandıklarım falan var. Maden yapılabilir yani. Maden eşyalarınızı buraya koyabilirsiniz. Yatak odam var. Yatabiliyorum burada. Eşyalarım falan var burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani hepsini ben almadım ama yarısını ben aldım diyebilir. Buralar boş zaten. Şurada bir yer var. Bura cama bakıyor. Camı izliyor arkadaşlar bura. Burada da süs olsun diye biraz kafa koydum. Burada da koltuğum var. Şöyle oturayım. Yemek yiyorsunuz böyle. Ham ham nam ham mum ham. Gördüğünüz gibi burada kekim var. Yiyeyim. Hoppa hoppa. Sonra burada table'larım falan var. Burada yıkama aletim var. Bu ne ya? Bunu koydum da ne olduğunu bilmiyorum. Bura mutfak işte. Arkadaşlar 2 dakika bekleyin, ben geliyorum. Ya da boş verin. Geleyim. Bakayım. Bura böyle. Bir dakika şey yapıyorum. Gerçek hayatta ayarladım da. Heh. Bakın şöyle. Televizyonum var. Buradan şöyle süs olsun diye şuraya oturabiliyorsunuz. Buradan TV açıyorsunuz. Fıçı fıçı, ben keyfime bakıyorum. Yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi evin dışarısını göstereyim. Ve öyle zırhlarım var. Gördüğünüz gibi burada petlerim var arkadaşlar. Ben mesela bir tane kedi değil de köpek yaratayım. At.
Heh. Yavru bir köpek. Kullanacağım ama bir kemik vereyim ben ona. Yaratıcıdan vereceğim çünkü kemik bulamam. Şöyle yaratıcı. Kemik. Ananı. Blok kırdım. Dur. Şöyle pürüzsüz taş. Heh. Tamam. Kemik, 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 kemik. Kemik. Ananı ama. An, pardon. Evcilleştir. Otur. Oğlum otur. Otur, tamam mı? Peşimden gelmene gerek yok, sen otur. Yanlışlıkla çiçek kırdım. Neyse bir şey olmaz. Bravo. <clears throat> Hayatta kalmaya. Tamam. Şimdi köpeğimiz var. Ve dışarısını göstereyim. Böyle oyun oynama yeri var. Çitlerim böyle. Her yer açılabiliyor. Tablet kapanacak lan. Neyse. Denizim var böyle. Yüzebiliyorsunuz. Zaten bu kadar. 5 dakikalık ev. O zaman hadi bay bay. Hoşça kalın. Bay bay.